Peki yüz mezoterapisi nedir?
Hı hı.
Nasıl uygulanır?
Şimdi e, yüz bölgesi tamamen cihaz yardımıyla yüz kaslarımıza yönelik ve yüzümüzdeki mezodermik tabakaya inerek, yani özel serumları deri altına geçirerek uyguladığımız bir sistemdir.
Hı hı.
Ee, özel bir cihazımız var. Bu cihazın belirli başlıkları var ve tamamen e, yüzümüzdeki problemlere yönelik, yani e, örnek veriyorum, yüz ovalimizi şekillendirme, elmacık kemiğimizi çıkarma, yüzüm, yüz kaslarımızın elastikiyet kaybına uğrayan yüz kaslarımızın sarkmasını önlemek adına, çizgilenmeler adına, göz çevresindeki kırışıklıklar, yine yüzümüzdeki e, inceltme sağlayan da bir sistem ayrıca.
Hı hı. Hı hı.
Yani birçok aslında e, soruna göre çözümler var bu sistemde. Ortalama seansları otuz dakika ile kırk beş dakika arası değişiyor. Göz çevresi, dekolte, boyun e, ve tüm yüz olarak uygulanıyor.
En çok e, özellikle hanımlar neleri tercih ediyor?
Yani e, yü-, yani dekolte bölgesi de çok tercih ediliyor.
Yani hangi bölgelerine?
Yüz bölgesi, boyun, aslında bu saymış olduğum bölgelerin hepsi bir bütün gibi düşünün. Çünkü yüzümüze yaptığımızda göz çevremizi ihmal etmememiz gerekiyor. E, dekoltemiz de aynı şekilde, boyun da aynı şekilde.
Boyun.
Yani hepsi kombinle aslında yapılan bir uygulama.
Hı hı.
Sadece e, çok erken yaşta sadece göz çevresi kırışan ya da göz çevresinde problemler olanlar e, ya da ileriki yaşlarda yüz bölgesine oranla boyun ve dekolte kısmı daha çok kırışmış olan kişilerde de bunlar uygulanabiliyor.
Herkese uygulanabiliyor mu peki?
Herkese uygulanabiliyor. Ee, yani hani sadece seans sayıları değişiyor. Yani her, herkesin yaş seviyesine göre ve problemine göre seans sayıları değişiyor.
Mesela kaç seans sürüyor normal bir şey?
Ortalaması beş seanstır bu uygulamanın.
beş seans.
E, haftada bir ya da iki haftada bir olarak değişiyor.
Hı hı.
Ama bazı kişilerde haftada iki yapmak zorunda kalabiliyoruz. Çünkü derin çizgilerde e, etkisi hem on seans gibi bir süre, yani beşten sonra daha net ve kalıcı etkiler yaratıyor. Hem de e, haftada iki yaparak daha kısa sürede daha güçlü sonuç alıyoruz.
Ben şeyi merak ediyorum. Mesela şimdi mezoterapiyi yaptırdım.
Hı hı.
Geldim işte beş seans, yedi seans e, bu işlemi yaptırdım. Aradan üç ay geçti. Gerçekten çok daha farklı bir cildim ve görünüşüm oluştu.
Hı hı. Anında etkisini gösteren bir sistem bu arada.
Heh, anında etkisini gösterdi.
Hı hı, evet.
O an çok mutluyum.
Hı hı.
Hatta önümüz yaz diyelim mesela. E, yazın plajlara gittim. Herkes bana bakıyor falan böyle. Hani havaya giriyorum. Aradan bir yıl geçti. Bir daha yaptırmam gerekiyor mu?
Hı hı. Ya aslında bu tip bakım, yani sadece mezoterapiye yönelik değil, cilt bakımları olsun, e, cilde yönelik yaptığımız olan bütün bakımlar sonrası gerekebilir.
Hı hı.
Yani şöyle düşünün, e, yani cildimiz evet yaşımız ilerledikçe yaşamış olduğumuz şeylerle de birlikte cildimizde bir kırışmalar söz konusu olabiliyor. Biz bunları önlemek adına yapıyoruz bu uygulamaları ve durdurmak, e, yani geciktirmek adına yaptığımız uygulamalar. O yüzden gerekebilir, gerekmeyebilir. Bu kişinin ihtiyacına göre değişir.
Öncesinde bir herhangi bir hazırlık gerekiyor mu?
Tabii ki bu uygulamayı yapmadan önce cildin temiz olması bizim için en önemli etkenlerden biri.
Ama bunu siz yapıyorsunuz değil mi? Hani geldiğinde kişi.
Biz yapıyoruz. Tabii cildi temizledikten sonra böyle bir uygulamayı alıyoruz. Çünkü gözeneklerin açık olması gerekiyor ki bizim sonrasında uygulamış olduğumuz tüm uygulamaları deri altına geçirmemizi sağlayacak.
Hı hı.
Hem sonrasında gözenekleri temiz bir gözenek Gözeneklerimizi sıkılaştırmak, e, ciltte daha canlı ve daha parlak olmasını sağladığı için cilt temizliği öncesinde yapılıyor.
Peki sonrasında nelere dikkat etmek gerekiyor?
Yani sonrasında mezoterapi uygulaması bitti.
Yani mezoterapi bitti. İşte beş seans, yedi seans.
Zaten biz kişiyi geldik geldiği e, geldiği zaman zaten bir reçete hazırlıyoruz kişiye.
Ya da seans aralarında mesela.
İşte sizin bu uygulamayı yapabiliriz. Bununla kombine etmemiz gerekiyor. Yani cilt eğer çok dolu bir ciltse, siyah nokta problemleri çoksa ona göre farklı bir program.
Hı hı.
İşte oksijenle, jet peel'le, hydrafacial gibi birçok uygulamalarla kombin yapılabiliyor bu uygulama.
Ha, yapılabiliyor yani kombine.
Çünkü yani dediğim gibi yüz kaslarını çalıştırarak yüz kaslarımızdaki kolajen artışını sağlayan bir sistem olduğu için her şeyle bir yapılabilen bir uygulama. Yani her uygulamayla bir yapılabiliyor.
Her şeyle beraber yapılabiliyor.
Hı hı.